Herkese yeniden merhaba. Erkek İsterse'nin Ramazan ayı ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım hayatınızda her şey olması gerektiği gibi yerli yerindedir. Sağlığınız, mutluluğunuz, huzurunuz umarım hepsi yerli yerindedir. Ben de ne yazık ki Covid-19 virüsünden nasibini alanlardanım artık. Bugüne kadar kaçabilmiş olmamı da kendi adıma başarı sayıyorum. Bugün karantinada 4. günüm. Herhangi bir belirtim yok. Testim pozitif çıktı. 10 günlük bu süreyi evde geçiriyorum. Tabii ki 10 günü boş boş yatarak geçirmek istemedim. O yüzden kalktım, hazırlığımı yaptım. Bugün sizlerle birlikte güzel bir tatlı yapacağız. Dünyanın bu nahoş geçen günlerine inat, o günleri renklendirme, tatlandırmaya yönelik harika bir tulumba tatlısı yapacağız bugün. Bir önceki bölümde de söylemiştim. Ramazan ayında olduğumuz için yemek temamızı da Ramazan ayına göre revize edeceğiz. Bugün de yine Ramazan ayında çok tercih edilen tatlılardan biri olan tulumba tatlısını yapacağız. Güzel bir tarifim var. Sizler için güzel bir hazırlık yaptım. Şimdi hızlıca tulumba tatlımızı yapmaya başlayabiliriz. Beni takip edin. Tatlımızı iki aşamada yapacağız. Önce hamurumuzu yapacağız. Sonra güzel bir şerbet hazırlayacağız. Hamurumuzu yağda kızartacağız. Kızarma işlemi bittikten sonra güzelce soğuttuğumuz şerbetimizin içine tatlılarımızı alacağız. Onlar güzel bir şekilde şerbetlerini çekecekler. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Hamurumuzu da iki aşamalı yapacağız. Daha önce hatırlarsanız ekler ve profiterol yapmıştık. Onun hamuruna çok benzer bir hamur yapacağız. Fakat ölçüleri birebir aynı değil. Şimdi hamurumun ilk aşamasını yapmaya geçebilirim. Önce size hamurumuz için gerekli olan malzemeleri ölçüleriyle birlikte vereceğim. Ekranın sağ üst köşesinde size bunları verdim. Bunlar hamurumuz için gerekli olan malzemeler. Hamurumuzu yaptıktan sonra şerbet yapımına geçeceğiz. Şerbet için gerekli olan malzemeleri de o zaman sayacağım. Bu sadece hamur için gerekli olan malzemeler. Şimdi hızlıca yapıma geçebiliriz. Çelik tenceremi ocağıma aldım. Ocağımın altını yaktım. İlk olarak suyumu ekliyorum. Suyumun güzel bir şekilde ısınmasını bekleyeceğim. Suyum güzel bir şekilde ısındı. Hatta kaynamaya başladı. Şimdi tereyağımı ekliyorum. Ve tereyağımı sıcak suyumun içerisinde eritmeye başlıyorum. Tereyağımız eridi. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Unumuzu güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Hamurumuz şu an hazır. Şimdi onu soğuması, dinlenmesi için cam kasemin içine alıyorum. Kıvamınız bu şekilde olmalı. Onu şimdi soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz soğurken biz de boş durmayıp şerbetimizi yapacağız. Şerbetimiz için gerekli olan malzemeler bunlar. Sağ üst köşesinde size bunları ölçüleriyle birlikte verdim. Hızlıca yapıma geçiyorum. Tenceremizi ocağımıza aldık. Ocağımızın altını yaktık. Suyumuzu ekliyoruz.
Şekerimizi ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Şekerimiz güzel bir şekilde eridi. Son olarak limon suyumuzu ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve kaynayana kadar onu karıştırmaya devam ediyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve onu soğumaya alıyoruz. Hamurumuz dinlendi ve o ilk sıcaklığı gitti. Şu an ılık bir kıvamda. Şimdi geri kalan malzemeleri ekleyeceğim ve hepsini güzel bir şekilde harmanlayacağım. Yumurtalarımı birer birer hamurumun içerisine yedireceğim. Sonra hamurumun yapımını tamamlayacağım. Nişastamı alıyorum. İrmiğimi ilave ediyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Ve güzel bir şekilde onları karıştırmaya başlıyorum. İlk kat malzemeleri güzel bir şekilde yedirdim. Şimdi ikinci yumurtamı kırıyorum. İkinci yumurtadan sonra üçüncü yumurtamı da kıracağım ve hamurumu hazır hale getireceğim. Hamurumuzu hazırladık. Şimdi onu sıkma poşetine alacağım. Sıkma poşetinde demin gösterdiğim başlığı kullanacağım. Kızartma tenceremin içine yağımı alacağım ve yağım kızmadan önce hamurlarımı tenceremin içerisine sıkacağım. Kızgın yağın içerisine atarsam tulumbaların dış tarafı hızlı bir şekilde pişip içi çiğ kalacak. Ben bunu istemiyorum. O yüzden yağım kızmadan önce hamurlarımı tenceremin içerisine alacağım. Hem içi hem dışı güzel bir şekilde pişmiş olacak. Şerbetim soğuyor. Hamurum hazır. Şimdi kızartma tenceremi ocağıma alıyorum ve yapıma devam ediyorum. Kızartma tenceremi ocağıma aldım. Hamurumu sıkma poşetimin içerisine koydum. Bu bahsettiğim başlığı taktım. Hamurları kesmek için bir tane makas kullanacağım. Makasımı güzel bir şekilde yağladım hamura yapışmaması için. Şimdi hamur parçalarımı tenceremin içerisine alacağım. Tulumbalarımızı yağımızın içerisine güzel bir şekilde sıktık. Şimdi ocağımızın altını yakıp onları pişiriyoruz. Kesinlikle pişene kadar yanından ayrılmayın ve eğer yanından ayrılırsanız tulumbalarınızı yakarsınız. Gördüğünüz gibi tulumbalarımız güzel bir şekilde şişmeye başladılar. Bir yandan da şerbetimizi iyice soğuttuk ve kasenin içerisine aldık. Pişen tulumbalarımızı şerbetimizin içerisine alacağız. Tatlarımız güzel bir şekilde piştiler, kızardılar. Şimdi onları şerbetimizin içerisine alacağım.
Pişen tulumbalarımızı şerbetimizin içerisine aldık. Şimdi güzel bir şekilde şerbeti içine çekecekler ve içine çektiklerinde servise hazır hale gelecekler. Herkese afiyet olsun, hayırlı Ramazanlar.